Evet arkadaşlar. Nude Beach, Çıplaklar Plajı, gizli plaj. Nerede diye hep bize soruyordunuz. Biz de size video ile karşılık vereceğiz. Öncelikle giriş yeri burası. Giriş yeri burası. Hemen solda kayada yazıyı zaten görüyorsunuz. Bakın karşıda hemen karavanlar var yol kenarında. Giriş yeri böyle. Arkadaşlar bu şu gördüğünüz patikadan inmiyorsunuz aşağıya. Burada iki tane patika iniyor aşağıya. Yalnız buralardan inmeyin. Şu ileride levhanın olduğu yerdeki patikadan inin. Bu patikalar biraz daha dik, daha zor. Bakın nerede olduğumuzu görüyorsunuz. Bir tane direk var bakın burada. Kesilmiş direk var. Direkten hemen 50 metre geriye gidiyorsun. Hemen 50 metre geri. Bu yeşil aracın, evet, tam buradan giriş yapıyorsunuz. Bakın burada yazılar yazmışlar kafalarına göre. Buradan giriş yaparsanız hemen aşağı iniyorsunuz sola doğru. Sola doğru, sola doğru gidiyorsunuz ve plaja varıyorsunuz arkadaşlar. Önce Delik Kaya, sonra plaj. Giriş yapmanız gereken yer burası. Bakın. Levha belli zaten. Karşıda kaya var. Yine karşıda böyle bir kaya var. Diğer videolarda görüşmek üzere.